Herkese merhaba sevgili dostlar. İçinde yaşadığımız ekonomik düzen paranın değerini her geçen gün azaltıyor. Çalışıyorsun, kazanıyorsun ama kazandığın şeyin değeri sessizce eriyor gidiyor. Bankadaki tasarrufun rakamsal olarak sabit kalsa bile gerçekte küçülüyor sevgili kardeşlerim. Bugün marketten aldığın temel bir ürün birkaç ay sonra daha pahalı olacak. Bunu engellemek için çok çok daha fazla çalışma gerekecek. Ama çaban enflasyonun hızına asla yetişemeyecek. İşte bu noktada çalışarak ayakta kalmanın yetmediğini sizler de yaşayarak görüyorsunuz. Kazandığını korumak, gelecekteki kendine bir siper oluşturmak için bir alan yaratmak zorundasın. Gümüş bu siperi kurabileceğin araçlardan biri. Binlerce yıldır insanların güvenli limanı oldu. Altın kadar değerli görülmese de tarihte para birimi olarak kullanıldı. Kralların hazinelerinde saklandı. Bugün ise altının gölgesinde kalmış ama sanayinin vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş durumda. Defalarca söylediğim gibi elektronikten tıbba, güneş enerjisinden askeri teknolojilere kadar onlarca kritik alanda tüketiliyor. Yani artık sadece bir mücevher değil, modern dünyanın ham maddelerinden biri. Buna rağmen fiyatı hala tarihsel olarak ucuz. Altına kıyaslandığında bu fark daha net ortaya çıkıyor kardeşlerim. Geçmişte gümüş altın oranı on beşe bir seviyesindeydi. Yani bir ons altın almak için sadece on beş ons gümüş yeterliydi. Bugün ise bu oran yetmişlerde, hatta zaman zaman seksenin üzerine çıkmış durumda. Bu gümüşün altına göre tarihsel olarak baskılanmış ve değersiz kalmış olduğunu gösteriyor. Talep artarken, madencilik maliyetleri yükselirken ve mevcut rezervlerde sıkıntılar yaşanırken bu kadar düşük fiyatlama <laughs> inanılmaz, yani sürdürülebilir değil. Uzun vadede bu dengesizlik düzelirse gümüşün değeri bugünkü seviyelerin çok çok yukarısına taşınabilir. Şimdilerde biraz geri çekilme yapsa da kırk iki doları geçtikten sonra yükselişin çok çok hızlanması bekleniyor. Bugün belki fiyat biraz düşmüş olabilir ama asla moralinizi bozmayın. Bu da uzun yolun bir kısa bir parçası. Uzun vadede tabii ki dalgalanmalar kaçınılmaz olacaktır. Ama tarih bize gösteriyor ki baskılanmış değerler bir noktada gerçek ve adil değerini bulmak zorundadır. Evet, biliyorum, belki de bu zamanlarda yatırım yapmak gerçekten çok zor sevgili kardeşim. Çok kısıtlı bir bütçem var. Ama şunu düşünebilirsin. E, disiplinli ve uzun vadede küçük birikimler büyük servetlere dönüşebilir kardeşlerim. Burada tabii ki size iş düşüyor. Disiplinli bir şekilde isterseniz gümüş yatırım fonu alarak ya da tamamen fiziki de biriktirebilirsiniz.
Dilediğiniz gibi gün ve gün bunu toplayarak uzun vadede gerçekten inanın bana servet yapmama gibi bir şansınız yok. Bu tabii ki bir spor yapmak gibidir. Zaman zaman üstüne koya koya gün ve gün daha çok ilerlediğinizi göreceksiniz. Şöyle düşünün, yüz yirmi kilo bir obez bir günde kırk beş kiloya düşmez. Sizin yatırımlarınız da böyle. Küçük bir tuğla koya koya büyük bir binayı inşa edeceksiniz kardeşlerim. Tabii ki önce kendinize inanmanız gerekli. Tekrar söylediğim gibi kırk iki dolar seviyesi aşıldıktan sonra gerçekten yükseliş ivmelenecektir. Tabii ki garanti bir şey vermiyorum. Yatırım tavsiyesi içermiyor size bu sohbetim. Ama şu bir gerçek ki gümüş gün geldiğinde adil değerine ulaşacaktır. Sadece gümüş alarak fakirlikten kurtulacağınızı sanmayın. Zihinsellik de bir fakirliktir. Önce vizyonunuzu ve zihninizi değiştirirseniz hayatınız değişir. Hayatınız değiştikten sonra zaten daha akıllı kararlar vererek portföyünüzü ve yaşam kalitenizi gün ve gün artıracağınıza eminim. Şimdi asıl soru şurada. Bugünkü paranı, değerini sürekli azalan bir kağıt parçası olarak mı saklayacaksın? Yoksa insanlığın binlerce yıldır değer verdiği, tarihsel olarak ucuz kalmış, üretimi zor ve talebi giderek artan bir madene mi çevireceksin? Bu cevap sende saklı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.